Geldik on ikinci sorumuza. Ne diyor? Ortaya çıkan düşünce akımları ve temsilcisiyle ilgili eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Osmanlı Devleti'nde padişahlar ve devlet adamları devleti dağılmaktan kurtarmak için birçok ıslahat ve reform yaptılar. Bunun sonucunda aydınlar arasında devleti kurtarmaya yönelik fikir akımları ortaya çıktı. Bakalım, Türkçülük Ziya Gökalp doğru dostlarım. Ziya Gökalp Türkçülüğü savunan önemli karakterlerden bir tanesidir. Batıcılık Tevfik Fikret doğru. Osmanlıcılık Mehmet Emin Yurdakul olmadı. Mehmet Emin Yurdakul Türkçülüğü savunanlardan bir tanesidir dostlarım. Cevap Ceyhan olur. Türkçülük Yusuf Akçura doğru. Hatta bu adamın Türkçülüğü anlattığı Üç Tarzı Siyaset adında bir kitabı var. Ön lisanslara soruldu. G K'da de gelir. Dikkat edin. Batıcılık, evet, Abdullah Cevdet Batıcılığın önemli temsilcilerinden bir tanesidir. Yani burada bütün temsilcileri yazmayacağım. Ezberleyin elinizden geldiği kadar ki şu ana kadar zaten ezberlemişsinizdir diye düşünüyorum. ÖSYM karşılaştırma sorusu geçmiş yıllarda sordu. Hatta Abdullah Cevdet soruldu yanlış hatırlamıyorsam eğer bu tarz bir soruda. Gelirse bu tarzda gelir, gelmezse zaten gelmez.